Yıllardır bu ajandaları biz her yıl ama hangi bankadan gelecek, nereden buluruz diye her yılbaşı geldiğinde bunun telaşını yaşardık. Neden yaşardık? Çünkü biz bu ajandayı ticaret erbabı insanlar ya veresiye defteri yapar, ya fihris yapar, ya kasa defteri yapar, ya da mal girişleri.
Evet.
Yani bir şekilde ticaretle uğraşan insanın eli ayağıdır ajanda.
Kullanırsın. Ve iç içe olursun bir de yani.
İç içe olursunuz ajandayla ve ajandanın mutlaka ve mutlaka 31 Aralık'tan önce elinizde olması gerekir. Çünkü ayın 3'ünde, 5'inde, Ocak ayının 15'inde gelen ajandanın hiçbir faydası yoktur size.
Tabii. O zamana kadar bir ajanda almış.
Çünkü o güne kadar işlemişsinizdir. Mutlaka elinizde bir ajanda olmuştur.
Evet.
Biz de yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber üyelerimize nasıl faydalı olabiliriz düşüncesinden bu ajandayı o şekilde yaptırdık ve yılbaşından önce dağıtma özenini bu yüzden gösterdik. Her üyemiz eline aldığında bu ajandayı, işte ben Aydın Ticaret Odası'na şu kadar aidat ödedim ama karşılığında hiç olmazsa bunu aldım diyebilsin diye. Bizim her üyeye aynı şekilde yararlı olabilmemiz mümkün değil. Bakın biraz önce anlatıyoruz. İncir konusunu işledik. Bazı sektörlerden bize serzeniş geldi. Ya incircilere çok destek veriyorsun. Ya incircilere verdiğimiz destekten incirciler zengin mi oldu daha? Daha anca göreceğiz semeresini.
Tamam. Aydın'ın tanıtımı.
Aydın'ı tanıtımı yani sonuçta. Şimdi her sektöre bir faydamız dokunamıyordur tabii.
Tabii tabii.
Yani kimi fuar teşviği veriyorsak ihracatçıya gidiyordur bu destek.
Ama dolaylı olarak Aydın'ın ürününe satacak.
Efendim Aydın'ın ürününe gidiyor ama sonuçta ihracatçıya gidiyor. Efendim perakende sektörüyle ilgili çok faaliyetlerimiz söz konusu oldu. Efendim mağaza dizaynıyla ilgili, satış danışmanlığıyla ilgili bu konularda çok eğitimler verdik. Dış ticaret eğitimi verdik, dış ticaret elemanı eğitimi verdik. Bu tür eğitimlerimiz bizim odamızda her zaman var. Ama bunların ulaşamadığımız bir sektörler de vardır.
Tabii.
Onlara da hasbelkader ellerine bir şey ulaştırabilmek adına ajandadır. Efendim mesela ajandadan önce yapmış olduğumuz bayraklar, flamalar, oda flamaları var. Oda flamalarımızın üzerinde yazar. Ben şimdi çarşıda hangi mağazaya girsem o flamayı görüyorum. Ya kasasının başında ya da yazar kasasının yanında görüyorum. Mavi oda amblemi olan, üstünde de iş yerimiz Aydın Ticaret Odası üyesidir. Müşteriye bir güven geliyor.
Evet.
Müşteri bu Aydın Ticaret Odası üyesi olan flamayı veya çıkartmayı okuduğu zaman, ha burası Aydın Ticaret Odası'nın üyesi ise burası dikkate alınacak ciddi bir müessesedir izlenimi çıkıyor.
Ciddi bir mesele.
Eğer ben burada bir yanlış görürsem işte bunun odasına gider şikayet ederim İzlenimi yaratıyor insanlarda, güven veriyor.
Evet.
O bir prestijdir. Yani bizim üyelerimize vermiş olduğumuz bir prestijdir diye düşünüyorum. Ondan sonra Nasip olursa ben buradan da açıklayayım. Düzenli olarak, çok düzenli olarak 3 ayda bir dergi yayını yapıyoruz. Yani önceki yıllarda belki çok düzenli veremedik ama şu bir yıldır tamamen çok titizlikle üzerinde duruyoruz. 3 ayda bir mutlaka üyelerimizin eline ulaşacak dergi veriyoruz. Gerek faaliyetlerimizle ilgili haberlerin olduğu, gerek ticari anlayışın anlatıldığı haberlerin olduğu dergiler gidiyor. O dergilerin içinde bu sayımızda nasip olursa Türk bayrakları gönderiyoruz. Çünkü önümüzde 23 Nisan, 19 Mayıs gibi önemli günlerimiz var. O önemli günlerimizde bütün iş yerlerimizde aynı standartta bayrak olmasını istediğimiz için.
Evet.
Bir de yine bir noktayı daha değinmek istiyorum. Bu incir paketleri yaptırdığımız incir paketlerinden 55.000 adet yaptırdık. Şimdi başkanım bunu yalnız yaptırmadık. Siz de varsınız.
Evet.
Lütfen yani iştirakçı olun bu konuda.
Estağfurullah.
Sanayi Odası'nın, borsanın ve Aydın Ticaret Odası'nın birlikte yaptırdığı bu dergilerimizin içinde birçok üyemiz ya o incirlerden biz görmedik nasıl diye merak ediyor. Hani gazetede görmüş de şeklini değişik geliyor.
Evet.
Aslında çok fevkalade güzel ve gösterdiğimiz herkesten büyük beğeni alan bu incirlerden birer tane de derginin içine koyup göndereceğiz.
Design.
Bütün üyelerimize ulaşsın diye.
Evet.
Yani onların üyelerimizin eline geçsin. Yapılan faaliyeti ve etkinliği üyelerimiz görsün istiyoruz. Böyle çalışmalarımız var.
Evet.
Bunlar da tabii işin hizmet yanı veyahut da yapılan hizmetin gösterilme şekli diyeyim.
Evet. Yani.
Ben de beyefendinin şimdi arayıp ajanda için teşekkür ettiğinden gerçekten duygulandım. Bir ajandadır. İnsanların gönlünü alabilmişiz diye düşünüyorum. Ben şimdi yapılan hizmeti daha çok memnun oldum diyeyim.
Evet.
Sağ ol.
Evet sevgili başkanım, son mesajlarınız varsa alalım. Programımızı artık bitireceğiz.
Şimdi Yalçın Bey, ben buraya otururken 2 saat gibi, 2,5 saat gibi süreyi nasıl tamamlayacağız diye size sormuştum girmeden. Siz de demiştiniz ki benim en kolay misafirim siz olursunuz herhalde. <laughs> Çünkü hiç başladığın zaman susmazsın diye. Bilmiyorum öyle oldu mu?
Estağfurullah.
Kolay kolay misafiriniz de olabildim mi ama ben de büyük keyif aldım.
Yok, kolay oldu, kolay oldu tabii. Sayın Başkanımız güzel konuştu. Ben de keyif aldım.
Ben de büyük keyif aldım. Gerçekten büyük keyif aldım.
Evet.
Her şey Aydın için yapıldığını düşünüyorum. Hepimizin amacının aynı olduğunu düşünüyorum. Sizin burada bu programı yapmaktaki amacınızın da Aydın'ı tanıtmak, sadece Aydın'daki başarı öykülerini anlattırmak değil. Bu sayede Aydın'ın tanıtımını da, Aydın'ın bilinmeyen yönlerini de ortaya çıkarmak olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bilmeyen değerlerimizi tanısınız.
Bilinmeyen değerlerimizi, mesela sabuniyi yakaladık burada.
Evet.
Yani laf lafı açtı, sabune çıktı ortaya.
Tabii, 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 tabii.
Birçok kişi inanıyorum sabuniye aklına gelmiştir. Hatta sabuneyi duyup da yarın çarşıya çıkıp sabune arayacak olan vardır diye düşünüyorum.
Yani herhalde Denizhan Hanım akşamdan mesai yaptırıp biraz yaptırsın.
Adresini de bulduk. <laughs> Yaptırsın, evet yaptırsın.
<laughs> Evet.
Yarın da sabuneler hazır olsun diye düşünüyorum.
Evet.
Ben her şeyin önce ülkem sonra Aydın'ım için olduğunu düşünüyorum. Öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Bütün Aydınlıların barış içerisinde, mutluluk içerisinde yaşamalarını temenni ediyorum.
Evet başkanım, çok teşekkür ederiz katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, değerli Ticaret Odası Başkanımız İsmail Hakkı DOKUZLU Bey'i katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. İşlerinde de başarılar diliyorum. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.